Evet, ben sizi bir abide olarak görüyorum. Yani bu abide de dürüstlük abidesi. Evet, ben sizi bir abide olarak görüyorum. Yani bu abide de dürüstlük abidesi.
Yani işe koyamaz mıyız? Yani işe koyamaz mıyız? Sağ olun Ümit Bey.
Siyasette siyasette çok ender insanların yüzüne karşı söylediğim bir kelimedir.
Sağ olun.
Ama çok mutlu oldum. Beni kırmadınız. Geldiniz buraya kadar.
Sağ olun Ümit Bey.
İsterseniz biraz da siyasetteki seviyeden başlayalım. Ondan sonra zaten malum ülke meselelerine sesimizin yettiğince sorunların çözümü için sizlerin görüşüne başvuracağız. Evet, bir özellikle Lefkoşa Türk Belediyesi'ne adaylıktan sonra gerçekten bir kalite ve seviye yükseldi siyasette.
Evet.
Gerçekten siyasetteki seviye çok aşağılara indiydi de siz adaylığınızı en önce açıklayan adaysınız.
Evet. İlk açıklayan.
Evet. Aylar öncesinden açıkladınız ve dediniz ki Lefkoşa Türk Belediyesi'ne ben adayım ve sizin ismi geçtiğinizde herkes altını çizdi. Dürüstlük, Lefkoşa dürüstlük abidesi bir insan aday oldu. Ve bundan sonra diğer adaylar, onlar da kendileri için herhangi bir şey söyleyecek değil. Onlar da sizin gibi çok kaliteli ve dürüst insanlar. Seviye düştü müydü siyasette?
Şimdi tabii dürüstlük dediğinizde dürüstlüğümüzü tartıştıran bugün tetikçiler var toplumda. Onu da söyleyeyim. Belli kanallarda paralı tetikçiler vardır ki bizim bunlar dürüstlüğümüzü tartışır. Güya birinin hakkını yedik, hukukunu yedik, devleti bir şey yaptık ve bir menfaat sağlamışık gibi. Bu bir tabii bu hukuka bunu havale ediyorum ama halen de bu süreç devam eder. Bir kanal tarafından özellikle bu tetikçi tarafından, yani bizim üzerimize şey yaparak, yani bizi hedef alarak sürekli olarak şey yapıyor. Böyle bir de bir olaylar yaşıyoruz bu süreçte. Belediye başkanlığına aday olduktan sonra son dönemde böyle bir girişim başlattılar. Tabii bunları da izliyoruz. Bu toplumda bunlar da olacak ama tabii bu söylemlerden ben...
Peki bu programı yapan ve bu programı veya bu kalemi kullanan, bu kalemi yazan, bu sözleri sarf eden insanlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşamıyorlar mı yani?
Şimdi bak, bunlar derim tetikçidir bunlar. Bu tetikçidir. Yani bunlar paralı, belli kişileri karalamak için görevlendirilen kişidir bu. Bir kanal vasıtasıyla bunu yapıyorlar. Bugün halen daha da devam eder. Tabii sorun değil, yani insan yarası varsa demiş Gocunur. Benim yaram yoksa gocunmam. Bunlar dürüstlük dediğiniz için yani bunu aldı ve çıktı yola ve bu konuda şey yapar, program yapar, program üstüne program yapar. Yaptığı programları da o kanal, anlı şanlı kanal, anladın? Yani yayınlar da yayınlar, yani bir şeymiş gibi. Dolayısıyla yani bunu da burada söylemeden edemeyim ve
Valla ben de merak ettim. Hem kanalı hem <laughs> şahsı.
Kanal T.
Evet, evet.
Kanal T, onu söyleyeyim. Ersin Tatar Bey'in kanalı. Maliye Bakanımız Sayın Ersin Tatar'ın kanalı diyelim, Kanal T. Ve dedim yani böyle bir yapan programcı da başka birisi yani.
Yapan programcı kim?
Ben yani şimdi söyleyen kişiye bakarım.
Yani söyleten var, bir de söyleyen vardır bu olayda. Söyletenler farklıdır, söyleyen farklıdır. Söyleyene bakarak cevap vermek istemediğim için anladın, cevap vermiyorum. Ama yani olayı da takip ediyorum, onu söyleyeyim.
Ama halkımız bilmesi lazım gerçekten.
Şimdi kişiler bak konuştuk sonra karşı taraf kendinin kim olduğunu da topluma tanıtır.
Çünkü bakın
Yani birisi konuşursa bizimle ilgili gene bir zaman bir arkadaş konuştu, bırakayım dedim konuşsun. Konuştuk sonra dedim toplum onu tanıyacaktır. Şimdi burada da toplum tanıması için bu kişilerin konuşmasında yarar vardır. Ama yani Kanal T gibi bir kanala böyle bir şey yakışmaz ki Ersin Bey geldi bizden özür diledi. Yani böyle bir şeyden dolayı senden özür dilemeye gerek yok. Yani bu yapılanlar doğru bir şeyse yani bunu senin müsaade etmemen gerekir kanalına böyle bir şeyi. Ama dediğim gibi bunlar bu ülkede de olağan şeylerdir. Yani siyasetçinin bir duruşu vardır mesela siyasette. Ama dediğim gibi yani
bu programcı kaç yılında vatandaş oldu?
yok, buralıdır, Kıbrıslıdır, Kıbrıslı birisidir.
Buralıdır. İyi.
Ama dediğim gibi yani ama yani ismini dahi telaffuz etmekten istemem. Yani öyle bir yani onun reklamını yapmış olurum sonra değil, söylemem.
Yok söylemeyin, ismini zikretmeyin. Arada bana söylersiniz, ben de merak ettim.
Yok söyleriz, onu söyleriz <laughs> ama yani dediğim yani bunlar bu ülkede inanın yani şimdi 19-20 yıllık siyasi yaşantımız vardır. Yani bu ülkede bizim. Aşağı yukarı 35 yıllık ve 36 yıllık bir hekimlik mesleğim vardır. Yüzlerce demeyeceğim ama binlerce, belki yüz binlerce insanla temas kurdum bu süre içerisinde. Yani insanlar kimin ne olduğunu küçük ülkede bilir, ne aldı ne verdiğini bilir, anlatabildim mi? Ve buna rağmen bak söylüyorum sana, bu konuyla ilgili çıkıp program yapan insanlar vardır. Yani bizim gelir gider neyimiz var neyimiz yok, bunun hepsinin hesabını verecek konumdayız. Dolayısıyla böyle karalamalar da var. Yani bir siyasette mesela bugün zikzak yapan insanlar var veya bir makam için parti değiştiren insanlar var. Yani çok iç içe var siyasette olan. Bunlarla ilgili bir söylem yok. Ama dediğim gibi belli kişilerle ilgili kurgulanmış, yani kurgulanmış bir şey gibi diyeyim size, kaset gibi aynı şeyleri nakarat şeklinde söylemeye devam ediyor. Böyle durumlar da vardır. Ülkemizdeki tabii siyaset gerçekten yani siyasete olan güven, bir de siyasetçiye olan güven var. Esasında siyasetçiye olan güven siyasete olan güven ortadan kaldırdı. Onu belirteyim Ümit Bey. Yani siyasetçinin duruşu ve söylemi siyasete seviye getirir, kalite getirir. Az önce size belirttiğiniz gibi yani biz 5 Şubat tarihinde işte bizim belediye başkanlığı ile ilgili adaylığımız partimiz belediye partimizin meclisi tarafından, yani Demokrat Parti meclisi tarafından onaylandıktan sonra Yani ismimiz belirlendikten sonra diğer partilerde yani şey olacak, yani bu konuda kendilerine göre en iyi adayı çıkarmaya çalıştık ki Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden yine milletvekili bir arkadaşımız Kadri Fellahoğlu, TDP'den bir doktor arkadaşımız Suphi Hüdaoğlu, UBP'den yine Ulusal Birlik Partisi'nden Hasan Sertoğlu gibi yani arkadaşlar çıktı ve biz bu seçim süresince de kesinlikle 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 aday arkadaşlarımızla ilgili herhangi bir söylemden ziyade, karalama kampanyasına ziyade herkes neyi yapmayı düşünüyor?
Bir karalama kampanyası yapılmadı. Vizyonunu ortaya koydu, projelerini.
Evet, vizyonunu ortaya koymaya çıktı. Hatta arkadaşlarımızın olmadığı programlarda o arkadaşlarımıza yönelik bir söylem olursaydı dahi o arkadaşımız burada değil, lütfen o söylemde bulunmayalım, bunun takdirini kamuoyu yapar diyerekten böyle bir şey de geliştirmiş.
Bir telefonumuz var. Evet. Mehmet Sezgin hatta. Mehmet Bey merhaba.
Alo.
Buyurun Mehmet Bey.
Ümit Bey iyi yayınlar. Mustafa Bey iyi yayınlar.
İyi yayınlar Mehmet Bey.
Takip ediyorum sizi şu an. Mustafa bir sana bir sorum olacak. Bugüne kadar sana çok saygı duyardım. Ama şu an biraz üzüldüm bu söylediğine. Çünkü yok tetikçidir, böyle söyledi, öyle söyledi. Varsa böyle bir şey, bu olay kaçak mı değil mi? Bunun bir cevabını vermen lazım. Senin bir milletvekili olarak, halka mal olmuş bir insan olarak sen bunun cevabını vermen lazım.
Evet.
Bu bir kaçaktır veya değildir.
Evet.
Var mı böyle bir şey, yok mu? Biz de bilmemiz lazım bir vatandaş olarak.
Evet.
Bunu söylemek istedim.
Tamam Mehmet Bey.
Teşekkür ederim bağlandığım için.
Ben de çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Sağ olun.
Evet, yani şimdi tabii iskana açıkken, eskiden beri iskana açık olan, aileme ait olan bir yere kızımın bir evi vardır yapılmış olan, onu belirteyim. Yani bu olay iskana açık olan bir bölge fakat imara açık olmayan bir bölgedir. Yani bunu söylerken zaten bu konuyla ilgili ben bir basın açıklaması da yaptım.
Evet,
Onu belirteyim. Durumu da ilgili. Ve neden dolayı da bugün ön izin için müracaatım yapılmıştır içeride. Onu da belirteyim. Yani süreç başlamış vaziyette. Yani bu da bunu bu kadar büyütecek veya bunu dürüstlükle bütünleştirecek olan bir olay olarak bunu ben, yani gören var da gören görmeyen de olabilir. Onu belirteyim. Yani kızımın yapmış olduğu bir evi alıp da yani bunun üzerine program yapıp günlerce program yapıp da konuşulması bana göre doğru bir yaklaşım değil. Ha, bu konuda bir usulsüzlük varsa olay yargıya gider. Yargı bu konuyla ilgili kararını verir. Onu belirteyim.
Şimdi evin elektriği ve suyu var mı?
Elektriğimiz var. Ben ne diyorum? Orada babamın evi var.
Evet.
Dayımın orada evi var.
Evet.
Bizim ailemizin doğup büyüdüğü mekan oraları.
Evet.
Adımıza ait sayaç var.
Tamam.
Anlatan yolumuz var. Yani böylesi bir ortamdır. Ha şimdi bu olayla ilgili işte imara açık mı değil mi? Yani tartışılan konu bu. Bu konuyla ilgili zaten biz müracaatımızı yaptık. Yani bu konuyla ilgili merciye müracaatımızı yaptık. Bizimle ilgili daha önce de verilen mahkeme kararı var bu konuyla ilgili. Çünkü
kaç yılında yapıldı bu?
Bu 1,5 yıl oldu.
Mustafa Bey? Evet.
1,5 yıl kadar önce oldu aşağı yukarı yapıladı. Onu belirteyim ve kızım kalıyor. Yani onu da belirteyim. Ben kaldığım bir yerde değil. Onu belirteyim.
Yani bir şey aradılar sizin için de kızınızın 1,5 sene önce yapmış olduğu evle ilgili.
Yani kendi arazimize yapılmış bir yerdir. Bu arazi de tapu üzerinde parselasyonu yapılmış bir arazidir. Ve herkesin de kendi adına koçanı çıkmış bir arazidir. Yani belki biraz farklı bir konumu oldu. Çünkü o bölgenin ayrı bir konumu var. Ayrı bir konumu olduğu için babamın evi var.
Babanızın evi var orada.
Babamın adına sayaç var. Bak söylüyorum, dayımın orada evi var. Bunlar Osmanlı zamanından kalma evler. Bak söylüyorum, yani öyle sıradan bir konumda olan bir yer değil. Onu belirteyim. Oraya da gitmiş kızım benim, ev yaptı. Yani orası iskana açık. Ama imar açısından, imar neyi belirler? Kat sınırlamasını belirler. Orada ne kadar işte aranını ne kadar kullanacağını belirler sana. Ne amaç için oraya bina yapacağını belirler. İmarın amacı bu. Ama iskana açıktır. Ha, imar dışına bakarım ben. Mesela Girne yoluna baktığım zaman her taraf sağlı sollu ev dolu. Her taraf sağlı sağlı ama orası imar kapsamı dışı olduğu için herkes istediği gibi ev yapabiliyor yolu olduktan sonra diyor sana. Ha şimdi imar bölgesi, Gönyeli bölgesi, imar bölgesi içerisinde olduğu için sen kendi mülküne, yani atanın kaldığı yere orada sen ev yapamamadan dolayı veya yapmış olmandan dolayı, mesela kızım yapmış olmasından dolayı da bugün bu konu öne çıkarılarak güya birinin malına gasp etmişik gibi, girmişik gibi, anlatabildim mi? Ve elektrik hırsızlığı yaparmışık gibi. Yani bak ne diyorum, bu çok önemli.
Bir telefonumuz daha var. Mehmet Kumsel. Mehmet Bey merhaba. Alo.
Hayırlı yayınlar.
Buyurun.
Bu bahsettiği şahıs benim. Bu programı yapan da benim.
Evet.
Elimde bütün belgeleri isterse ayrılmadan Mustafa Bey stüdyodan getireyim size. Buradaki yapılan her şey kaçaktır. Tabii ki başkasının malına gidip yapmaz biri, yapar kara binayı. Mutlaka kendi yerine yapar. Buradaki kişinin ilk önce bir soru sorayım kendine. Bir binaya bitirip yüzme havuzu evler bittikten sonra mı izine alınır yoksa izin makamına ulaşılır mı? Benim elimde çevre dairesi raporu elimde, kaymakamlık raporu elimde, her şey elimde. İsterse ayrılmasın stüdyodan getireyim göstereyim size. Ve öyle bana ahkam kesmeyle değildir bu işler. Bu bir milletvekili bunu yaparsa, bakın ne diyeyim size, barajın içerisini doldurdular. Sadece kaçak burada değildir. Barajın içerisini doldurdular, yıkım emri alındı, şimdi savcılıktadır durum. Savcılık yalnız benim elimdeki raporu isterseniz, eğer izin verirse geleyim getireyim. Vermezse şimdi okuyayım buradan kısa ve öz.
Yok gerek yok Mehmet Bey.
Polis müdürünün
Yok, okuyabilir
Yani Mehmet Bey.
efendim
yani.
Bir saniye Mehmet Bey.
Okuyabilir yani.
Bakın siz televizyon programı yapıyorsunuz.
aç.
Yani ben olayın çok dışındayım, onu söyleyeyim. Yani bakın gerçekten bilgim yok bu konuyla ilgili.
Yok, konuşabilir Mehmet.
Evet, konuşabilir ayrı ama evet, arzu ederseniz bu konuyla ilgili beraber bir ben moderatör olayım.
Konuşabilsin yani, sorun değil. Zaten konuşur.
Beraber bir program yapalım. Çok daha iyi olur.
Emrine hemen.
Şimdi bak,
Evet.
Hemen emrine ben gelmeye hazırım. Ne zaman istersen. Benim bu akşam da programım var.
şimdi böyle bir şey, evet.
Ben belgesiz konuşmam. Kişi karşındaki kişi milletvekili sandalyesinde oturduğu için polisler kendine tepki yapamıyor.
Allah Allah.
Elimde belge var kaymakamlıktan, şehircilikten ve her yerden. Bana öyle ahkam kesmesi kolaydır. Çünkü her milletvekilliği sıfatını kapan bu memlekette kendi kendini bir şey zanneder. Aha hodri meydan. Arayın istediğiniz saat geleyim.
Tamam Mehmet Bey. Oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Yok isterse şey yapsın yani Mehmet Bey. Yani şimdi Mehmet istersen ayrılmayabilin yani programdan.
Sağ olun. Benim elimde bütün belgeler vardır. İstediğiniz zaman da hazır.
Şimdi Mehmet Bey ayrılmayabilin sen de şeyden. Şimdi bir şeyler vardı zaten bu konu hukuka intikal etti. Onu belirteyim ben. Ben hukuk davası açıyorum. Onu belirteyim. Sizinle ilgili de onu da belirteyim. Söylemlerinizle de ilgili. Barajı doldurup taşıttığımızla ilgili söylemleriniz de oldu. Onu da söyleyeyim. Bu konuda bilir kişileri ben çağıracağım gelsin. Ne yapıldığı, ne edildiğiyle ilgili. Savcılıkla ilgili ki o işte bizim hiç ilgimiz yok. O işte hiç ilgimiz yok. Anlatabildim mi? Ama o şekilde lanse edildi. Kızımızın işe girişiyle ilgili, dürüstlüğümüzle ilgili çok şeyler söylediniz siz. Yani bunlar size yakışır mı?
Evet.
Yani onu söyleyeyim size.
Evet.
Yani bir şeyi söyleyebilirsiniz.
Söylerim.
Onu söyleyeyim. Mesela bunları söyleyebilirsiniz.
Ben
Ama bunları da bak yine söylüyorum. Bu ülkede doğrudur. Ben bunu de kabul ediyorum. Ön izin almadan ben burada zaten söyledim. Ama 1,5 yıldan beridir mahkeme kararıyla bize yola çıkış izni verilmesine rağmen ve şehirciliğin bu konuda bize verdiği proje olmasına rağmen hala da o proje şeye geçirilmedi, hayata geçirilmedi. Sizin bilmediğiniz bir tane konular vardır. Onu belirteyim. Bunlar hepsi şey diyecektir.
asla dededen bahsettiğin evin kulübe olduğunu ve orada çoban kulübesi olduğunu ben kanalımda gösterdim ve istediğin saat alır CD'yi de birlikte kanala gelirim herkesin önünde.
Allah. Neyse.
Ben eğer Mehmet Kumsersam ve 20 kusur yıl var yazı yazarım. Da kimse beni dava demedi. Bana o laflarla oyun etme yoktur. Ben belgelerle gelirim. Dava edemen de beni. Ben kaymakamına görüştüm. Dava edemen beni öp de görelim. Öperim alnından seni de hakimi de öperim. Beni dava edecek olanı.
Evet. Tamam. Neyse.
Ben öyle
Evet.
Yani onu söyleyeyim ben.
boşuna konuşan adam değilim. Elimde belgeleri
Tamam Mehmet Bey.
istediğiniz saat sunayım size.
Evet.
Tamam yapmak ne diyorum ben.
Ben
Burada bir şey sorun değil. Yani bunlar hep konuşulacak.
şeyi ayarlayacağım ben.
Yapılan soruşturmada bakın belgenin bir yerine okuyayım halka.
Okuyun buyurun. Buyurun.
Bak. Doktor Mustafa Şenol Arabacıoğlu aleyhine Lefkoşa Kaza CTK K 475 2008 sayılı dosya tazmin edilmiş olup Adı milletvekili olması nedeniyle henüz yazılı dava tebliğ yapılamamıştır. Konu şahsın milletvekilliği sona erdikten sonra gerekli işlemler yapılacaktır.
Tamam.
Yapılan soruşturmalarda Doktor Mustafa Şenol Arabacıoğlu'nun konu mesele ile ilgili olarak bu dava devam eder şimdi burada.
Hangi davadır?
Bunları bana ben
Hangi davadır Mehmet
Peki
çöplükten almam bunları,
bu?
Mehmet Bey,
kaymakamdan, ÇED
Mehmet Bey bu hangi
bir saniye,
raporları,
davadır?
bir dakika.
çevreden her şey. Efendim.
Bu hangi davadır?
Mehmet Bey bir dakika. Hangi davadır bu 2008 yılında açılmış ve halen daha tebliğ edilmeyen dava?
Anlamadım.
Şimdi bak, bunun önümüzde bir var, barajın içerisine yapılan diyor izinsiz toprak doldurma.
Evet.
Bu başka. Ondan sonra kaymakamlıktan aldığım belgelerle konuşurum ben.
Diğer, tamam onu
Tamam konuşun, evet.
Bak,
söylüyor.
o binaların kaçak yapılması.
Kaç tane bina var? Binalar dediniz.
Orada 2, dur bir dakika, bir dakika, 2, 2, 3, 4, 5, 6, bir de Osmanlı dedesinden kalma kulübe var orada.
Bir tane bina var benim adım olan.
Evet. 7 tane yani.
Bana devlet oluşmadan o zaman izin alıp deyip de karşıma geçen bir milletvekili, ben bu şahıslar gibi şahısları çok yazdım hakkında. Ha.
Peki Mehmet Bey, bu 6 tane binayla ilgili 6'sı da Sayın Arabacıoğlu'na ait mi?
Efendim. Bak ben davaya bakarım. Şimdi oradaki mutlaka hısım akrabaları da var ama hepsi arkasına saklanmış gidiyor bu olayda.
Bir dakika, bir dakika Mehmet Bey.
Ve oraya ana yola çıkamıyor. O ana.
Mehmet Bey, bir saniye. Mehmet Bey bakın, siz ben izin verdim. Şimdi 6 tane bina var dediniz, bir de kulübe var dediniz.
Efendim.
Kabul ettik. Neden 2008'den Mustafa Arabacıoğlu'yla ilgili çıkan kısmı öne çıkarttınız?
Evet.
Geriye kalan 5 tane binayla ilgili herhangi bir mahkeme kararı veya kaymakamlıkta veya belediyeyle ilgili bir mahkeme şeyi var mı?
Evet. Dokunulmazlık var benim bizim.
Bu soruyu sorduğumda burada biraz seni hiç üzülmekteyim. Neden?
Hayır
Çünkü toplum adına dürüstlük taslayıp ve milletvekili koltuğunda oturan parti.
Hayır onu söylemiyorum. Bakın o değil.
Ben normal bir vatandaşla uğraşmam ben.
Bakın Mehmet Bey, madem orada kaçak binalar var diyorsunuz.
Efendim?
Madem kaçak binalar var, Mustafa Bey'e ait binalar var orada.
Evet.
Bana ben dokunulmazlığım var, bana dokunmamadılar.
Tamam, Mustafa Bey'e dokunulmazı var, dokunamazlar.
Hadi anladık.
Diğer 5 tane bina da kaçarsa onlar için de aynı işlem geçerli olmaz mı diyorum ben. Sadece o kadar.
Bunu ben pazar sağlığı akşamı tekrar programa alacağım. İsterse kaymakamı da çağırın. Ben de geleyim. Çevre dairesi de gelsin. Şehircilik de gelsin. Elimde bütün belgelerle de geleceğim.
Tamam.
Orada söylesinler bana. Öyle dediğim gibi televizyona gelip de bir şeyin arkasına sığınmayla değil. Onlara da sordum ben. Niçindir? Gidemiyoruz diyor bu sandalyede oturduğu sürece. Onun için kaçma sandalyeden. Topluma ne verdi ki bunlar zaten? Topluma bir şey verse batmaz mı ki bu toplum?
Evet, tamam Mehmet Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Yok, ben konuşmasından mutlu olurum, onu söyleyeyim.
Evet.
Yalnız yani onu belirteyim Mehmet.
Ben teşekkür ederim. Çok tabii mutlu olacaksınız.
Yani ben seni tanırım.
Onun için konuşurum.
Yani ben seni tanırım ve tanıdık sonra da bak söylüyorum sana, bir köylün olarak senden ben üzüntü duyarım. Onu belirteyim. Üzüntü duyarım. Bu ülkede tartışılacak o kadar çok konular vardır ki, o kadar çok tartışılacak olan konu vardır ki, bak söylüyorum, kızımın kendi yerimize yapmış olduğu bir evi, bak söylüyorum, kızım yaptı, damadım yaptı bu evi.
Çok, çok teşekkür ederim. Aynı üzüntünün 10 mislini ben senden duyarım.
Benim tapumdadır. O ayrı olay.
Dava senin hakkındadır, dosya senin hakkındadır.
Tamam, bu dosya, bu konuya ilgili dosya yoktur. Bu konuyla ilgili ben içeriye müracaatımı da yaptım. Sizin dediğiniz evler de Osmanlı'dan kalmadır ve tapuda bunlar kayıtlıdır. Çünkü 1940'lı yıllarda çıkan yasadan dolayı da bu evleri o zaman tapuya kaydederlerdi ve koçana kaydederlerdi. Bu evlerin tapu koçanı vardır ve tapuda da ve koçanda da kayıtları vardır.
Bakın,
Dolayısıyla sizin yani böyle yorum yapmanız işte kulübeydi veya değildi.
Ümit Bey bir şey söyleyeyim.
Eskiden hepsi evlerin öyleydi. Ve bu evleri biz içinde gösterebiliriz. Onu da belirteyim. Yani dolayısıyla yani
Bakın Osmanlı zamanından bahsediyor, milletvekili olduğu devirden bahsederim. Ben aradaki fark var.
Evet.
eski görmedim yani şimdi orada hayat, ben hayatın olduğunu söylemeye çalışıyorum.
Ben 100 yıl geriden geliyor bu adam, dikkat edin konuştuğuna. Benim elimdeki belgeyle izin verin geleyim ha şimdi oraya.
Evet.
Yani bakın üzüntü duyarım diyor.
Evet.
Osmanlı döneminden diyor. Babamın orada, dedemin orada evi vardı.
Evet, kaldığı evlerdir, yaşadığı yerlerdir.
Allah'ınızı seversen bu tiyatroyu dinledik sonra ben karşıdaki kişinin zavallılığından <laughs> üzülmekteyim.
Evet.
Benden başka bir isteğiniz yoksa ben kapatayım telefonu, daha fazla gerek yok bu şahısına konuşayım.
Evet, çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Evet.
Çok sağ olun. Evet.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. İsterseniz de istediğiniz zaman istediğiniz programa hazırım emrinize.